Herkese selamlar arkadaşlar, ben Hakan. Bugün League of Legends'ta Jungle Master Yi oynuyoruz.
Odaklanmış bir zihin taşı bile.
Yeni seri. Bu arada yeni serime hoş geldiniz. Bu benim Smurf hesabım. Arkadaşımdan satın aldım. Bu gerçek Smurf hesabım bu arada. Pentakill'in yanındaki.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Şunu okuyordum. Kusura bakmayın, yazıyı okuyordum. Pentakill'in yanındaki bu benim gerçek kendi Smurf hesabım. Bu da Platin'den ustalığa doğru serimin yanında ayrı bir işte hangi şu anda ilk 10 maçını atıyorum.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
İlk maçı win, ikinci maçını oynuyorum şu anda. Hangi küme atarsa oradan elmasa ya da platine doğru diye bir seri daha oluşturacağım. Platinden ustalığının yanında, ustalığının <laughs> tabii ki. Onun yanında bir de bu serimiz olacak. Bu da Smurf serimiz olacak. Bu da elmasa ya da platine doğru diye bir seri olur. Ben elmasa doğru yaparım büyük ihtimalle ama neyse, bu da uzun bir seri olacak. İkisinin videolarını da aralıklı açacağım. Yani bir tane birinin, bir tane birinin açacağım.
Sorun
İşte böyle iki seriden de videoları bölük bölük 1-1-1-1 açacağım.
Meditasyon yapıyorum.
Umarım beğenirsiniz. Bu arada videolarım artık 720p'nin 60 fps özelliğinde izleyebiliyorsunuz.
Zaferi ancak rüyanda görürsün.
Yani 720p 60i'de. Bu ne oluyor? 720p görüntü kalitesinde 60 FPS'de video izliyorsunuz.
Kolla kendini.
Normal videoyu çektiğim kalitede amına koyayım, biliyordum.
Döküldü.
Benim bloğumu çalmaya çalışmayacak.
Gerçek öğrenmeyi
Kardeşim o benim bloğum yalnız.
güç benden sorulur.
Geliyorum abi. Abi. Hadi koş koş koş, atla. İlk kanın şeyini de verdi bana, eyvallah.
Hadi başlayalım. Ustaca
O Veigar midde görmeyince hissettim abi. O taktiği ben yapıyorum tabii.
sana yolu göstereceğim.
Hani benden çıktı demiyorum da genelde ben yapıyorum. Kendimden biliyorum. Öyle yer mi?
Odaklanmış bir zihin ışık gibi fener.
Zaten gameplaylerimi izlediyseniz neredeyse hepsinde jungle'ı baskına gidiyorum. Hani izleyenler bilir.
Burcu benden sorulur.
Amına koyayım. Bunlar akıllanmayacak he.
Sana yolu göstereceğim.
Bunlarda akıllanma yok abi. Abi adamlar benim taktiklerimi bana karşı kullanmaya çalışmaz mı? Kendi uyguladığım taktikleri bana uygulayacak. Ve bu ping ne lan?
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Gir.
Hı?
Lan ekranı döndüremedim. <laughs> Hep bu tarafa bakıyorum. Zinza o tarafta olabilir abi, dikkat et.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım beni baskına gelecek mi? Potla basalım da. Totemi vardı çünkü.
Bu
Tamam, gerek yok.
olacak.
Gelirse keserim şu an. Şu adama bir daha gideyim de flash yok ya. Alalım.
Gücünü doğru yönlendir.
Bir de abi o adamı itmese.
Kibrin seni kör etmesine izin verme. Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Adam bildiğin dedi yani gel kesme dedi. Bir Ryze'i ittirdi. Ya neyse.
Şüphe en büyük düşmandır.
Takımından biri katledildi.
Aa, Q atamadım. W erken bastım. Benim hatam, benim hatam. Ha, benim hatam. Q'dan değil üçüncüyü atacak ama zaten üçüncüyü attıktan sonra o hasarla bir de yere inerken düz vursa yine ölüyordum. Yani bir kaçarım yok aslında. Ama belki bir ihtimal kurtulurdum.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Neyse, sıkıntı yok. Kaptan Fortune ne güzel kostüm lan.
Wuju benden sorulur.
Heh, küçüğüne vurdum amına koyayım.
Gücünü doğru yönlendir. Odaklanmış bir zihin taşı
Takımından biri katledildi.
Gerek yoktu ya flash'a.
Katledildi.
Ne sıkıntı yok. Bir kill ben, bir kill ADC aldım.
Sana yolu göstereceğim.
Diana gel. Amına koyayım.
Hadi başlayalım.
Hayır, flash attı geliyor. O dans dans dans. Ha, o dans.
Kibrin seni kör etmesi.
Aldın mı başı?
Kılıç ve
Ne demek bebiş? Zıpkını bitelim. O çizmeyi de ve bir saldırı hızı. Güzel. Şu bota bir daha gideyim.
amaçsız ve yenilgi getirir.
Sıkıştı orada. At ultini kaç. Bekle, MF geliyor. Alırsın. O güzel ultiydi, sevdim. Onu da aldın. Adamsın.
Buraya kadar.
Fake atıyor ya, fake.
Ancak
Baş.
Bir rakibi katlettin.
gücünü doğru yönlendir. Tek tek bir darbe.
Eyvallah kardeşim.
Hadi başlayalım.
Tamam beyler, bir saniye. Abartmaya gerek yok. Tamam var yani üçüncüyüm falan ama ya.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Sen benim premsin. Ben kendimi kasıyorum.
Şüphe en büyük düşman.
Hani doğru, Master Yi'de TR üçüncüsüyüm. Hani o var yani, hani yani kendime övmek gibi olmasın ama var yani. Ah, Master Yi TR üçüncüsü. Dünyada da 99 tabi, şu anda bayağı geriledim. Dünyada 200.'ye çıktım. Çünkü bayağıdır ranked maçı atmıyorum.
Koçunu benden sorumlu.
Orada bayağı düşmüş. 99'dan 230'a düşmüş dünya sıralamasında. Türkiye'de de 3'ten 20'ye falan düşmüştü. Oynasam tekrar bayağı bir çıkarırım da.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Bir rakip katledildi.
Ha, totemli.
Odaklanmış bir zihin.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Sakın ol. Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz. Kibrin seni kör etmesine izin verme. Kılıç ve
Geliyorum abi. Kule daha önemli.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oo, kafamda ulti patladı. Yo, ulti patlamamış. Uğursuz saldırı patlamış.
Katledildi.
Bunu sevdim.
Bana asi dediler.
O zaman bir Guinsoo alırım.
Sonları ölüm oldu.
Oç Veigar. Oç ne ara? Of. Ağzını yüzünü. Çok fena.
Hadi başlayalım. Gücünü doğru yönlendir.
Geliyorum. Ultim yok ama olsun. Alırım.
Hayat bu.
Tanklama abi. Güzel.
Bir
Peki bu kule için ölür müyüz? Evet.
en büyük düşman.
Peki ona ölür müyüz? Hayır. <laughs> Sana mı öleceğimi zannet? Evet, Jung farkı doğru kardeş. Ona bir şey diyen yok. Ya götümü kaldırıyorlar ya. Yapmayın şöyle bak ya tavan. Yapmayın şöyle.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Neymiş bakalım en çok canını sıkan şey Soraka Hanım.
Odaklanmış bir zihin
Lanede Jung gelmeden evvel kule dibinden çıkamayan adam Jung yardımıyla kill alınca kaplan kesiliyor. Ne güzel işte.
Bu tarafa kaç, bu tarafa. Aldım. Ya ölme. Bırakma. Lan niye bıraktın?
Amaçsız öfke yenilgi getirir. Kolla kendini. İzle ve öğren. Tek çözüm sadece
Görmedim, hadi görmedim.
gücünü doğru yönlendir.
Takılın abi, ben gideyim bir red alayım. Oo, Ryze Karime ezdi.
Tek tek bir darbe.
Şöyle siteyi bitirelim. Bir base atalım. Güzel. Oo, bizim herif yardım istiyor. Abi Zinza geliyor.
Şüphe en
Ya abi. Beni mi kesecek? İnanmış beni keseceğine arkadaş.
Vucu benden sorulur.
Biraz kritik saldırı hızı kasalım. Statik en güzel itemlerden. Ama bak Graves abi, Graves çok güzel hero ya. Baksana MF o kadar kastı. Bak MF'nin 5 kill'i var.
Hadi başlayalım.
Graves yine de kesiyor yani onu. Graves çok güzel hero abi.
<laughs> Vay amına koyayım.
Odaklanmış bir zihin taşı bile.
Tamam hadi kaç.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Hadi kaçmana izin veriyorum. Ya da hayır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu.
Sana çok hızlı.
Statik de bitmiş. Oo, fazladan 750 gold da var. Ben bunun üstüne bir de buna ebedi çıkarım. O zaman ebedinin kritiğini alalım hatta. Hadi. 9, 8, 7, hadi.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Dakika 20, hadi verin suru da bitsin ya. Sanki kazanacağınız, ben bu oyunu siksem vermem ha.
Takımından biri katledildi.
Bak öyle 16-29 olduğuna falan bakma. Sen vermem ha bu oyunu size.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
İmkansız. Ya bir tane vur.
Takımından biri katledildi.
Bak 1-2 kill alıyorlar ya, hemen inanıyorlar. Kazanacaklarını zannediyorlar.
Hadi başlayalım. Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Bir rakibi katlettin.
İnandı. Döneyim. Red'im çıkacak. 30 saniye.
Gücünü doğru yönlendir.
Koş koş koş, herife yardım et. Tamam, gerek kalmadı. Ben Red'ime gittim. Ryze'dan da ne sesi var ne SD adam diye güzel oynadı aslında. Ve nasıl diyeyim? Takımına fazla yardım etmedi ama Hecarim de lane'den çıkmadı zaten.
Zafer
Onlar öyle soloda ayrı bir dünyaymış gibi kapışıyorlar. Ve ben gidip tek atacağım <laughs> şimdi. İşin kötü yanı o.
şüphe en büyük.
Hadi almayayım bari onu da ya, acıdı.
Bir rakip katledildi.
Odaklanmış bir zihin taşı bile
O ulti neydi?
sana yolu gösterir.
Abi? Aa, yok oldu. Bir saniye, beni kim öldürdü? Ha, ulti öldürmüş. Ben orada diyorum niye Q atamıyorum? Q'yu attım. Q'nun bekleme süresine girdi, havada öldü.
Takımından bir takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bak Veigar'ın E'si tam çıkıyordu, çıkamadı ölünce. Oyunda bu aralar bug mudur nedir? Alpha Strike atıyorum, havada ölüyorum falan. Oyun çok uzadı, bitirelim ya.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
24 dakika oyun mu olur? Üf, memelere bak be.
Bu bir sorun.
Benden çalamazsın kardeşim. Ben başkası değilim. Nerede benim pentam? O Ryze alamam.
Bu benden sorulur.
Takımın bir kuleyi
Ya da alırım.
katliam.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Harbi onur yani, geldi verdi. Yasna verdi mi bilmiyorum. Hasar atmaya çalıştı ama ben yine onurumu atarım kardeşim. Onu da aldım, öldüm. Hop bunu da al, bunu da al.
Takımın bir kuleyi yer.
Beni kesmek için de aldı. Tabii beni kesmek için de aldı oğlum. Verdiğini zannetmiyorum. Çünkü hasar yediğimi... Aa bak, yedim hasar. Kimse olmuş. Eğer hasar yemeseydim, bana sadece penta verseydi onurumu atacaktım. Neyse, ilk maç win, ikinci maç da win. Neyse, ben bunun 10'da 9 yaparım. O bir maçta AFK falan varsa kaybederim. Yoksa onda kaybetmem.
2'de 2. Katliam.
<laughs> Sürekli katliam.
Takımından biri katledildi.
Oo flash! İşte bu, işte bu. İşte bu. İşte bu.
Sana yolu göstereceğim.
<laughs> Zinza kastı, kaybettik.
Kibrin seni kör etmesine izin verme. Pek çok kesikten sadece biri.
Yok oldu be.
Odaklanmış bir zihin taşı bile
Bir rakip katledildi.
Gerçek öğrenmeyi asla bırakma.
Yuu, böyle bir çalış yok. Bu. Kolaydı. Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Gelecek olan videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Serimizin diğer bölümleriyle görüşünceye dek hoşçakalın.